Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Doktor Mahmut. Bu videoda başlıktan da anladığınız üzere hala doktorluk yapılabilir mi? Bu mesleği icra etsek mutlu olur muyuz? Niye böyle bir video yapma ihtiyacı duyuyorum? Son zamanlarda illaki duyuyorsunuzdur. Doktorlar grev yapıyor. Doktorlar hayatından memnun değil. Hekime şiddet davaları çok fazla oluyor. Malpraktis çok fazla. Artık doktorluğun yapılamayacağına dair bir sürü şeyler ortaya çıktı. Fakat durum böyle mi? Biraz konuşalım isterseniz. Beni tanıyanlar bilir. Ben yaklaşık bir seneden fazladır bu videoları çekiyorum. Ve ilk zamanlarda doktorluğa nefretle bakan biriydim. Çünkü o zamanlar öğrenciydim ve okumak gerçekten çok zor. Doktorluğu okumak, bitirmek var ya, insan için bir işkence yani. Ben de doktorluğu sevmeden tercih ettiğim için aile zoruyla. Ha şu an memnun muyum? Memnunum. Fakat o zamanlar bir zorundalıkla okuduğum için okumak istemiyordum. Okurken pişman olmuştum açıkçası. Ve biliyorsunuz asistanlık ve internlükte çok fazla mobbing var. O mobbinglerin hepsine maruz kaldım. O zamanlar mutsuzdum. Şimdi bazı şeyler değişti. Bahsedeceğim. Bundan dolayı hani çok fazla kötü video çekmiştim. Bugün niye böyle bir video çekme ihtiyacı hissediyorum? Ve bugün ne oldu? Artık millet diyor ki ya ben doktorluk yapmam. Doktorluk yapılmaz. O kadar yerlere düştü ki. Doktor olmayın arkadaşlar. Fakat durum öyle değil. Bence öyle değil yani. Ki ben dediğim gibi doktorluğu sevmeyen biri olarak bunu söylüyorum. Ya ben doktorluk yapmayı zaten sevmiyorum. Güzel yapabilirim ama sevmiyorum abi. Ona rağmen diyorum ki doktorluk hala yapılabilecek bir meslek. Dört maddede geldim karşınıza. Birinci madde ne? Doktorluk hala çok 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 saygın bir meslek. Ben dünkü olayımı anlatayım abi. Dün dışarı çıktım. Gayet güzel bir hava vardı. Bir yürüyüş yapayım dedim. Bir de bir iki tane meyve falan satın almayı düşündüm. Çilek alacağım. Ya esnafa gittim. Maskem taklıydı. Maskeyi çıkardım. Ya hocam hoş gelmişsin falan. Böyle biraz fazla ilgilenmeler. Bu dışarıda. İçeride tamam hekime şiddet var. Ya hiçbir şeyi yadırgamıyoruz abi. Var. Öldürülüyoruz. Hani çok kötü bir durum. Hastaya bakarken korkuyoruz. Fakat işin diğer tarafı yüzde beş onluk kesim arttı yani. Önce yüzde birlerdeydi bunlar. yüzde beş onluk kesim artık hekime şiddet uyguluyor. Korkmuyorlar. Çok fazla laf söylüyorlar bize, tepki koyuyorlar. Ama geri kalan yüzde doksanlık kesim hala çok seviyor hekimi. Bir tane hastam var. Hasta geldiği zaman ya çok böyle önemli bir şey de yok yani. Acil servise gelir. Hastanın sondası vardır. Sondası değiştirilir yani sürekli. Bu hasta her çıktığında bize binlerce dua eder.
E biz bunu biliyoruz, görüyoruz. Fakat bu çok bahsedilen bir şey değil dışarıda. Mesela bir hastayı tedavi ettiğim zaman hasta gerçekten mutlu olur. Bana sarılabilir, ben ona sarılabilirim. Ya da hani bu kadar abartı olmasa bile çok güzel laflar eder, ben mutlu olurum bundan. Dediğim gibi ben sevmeyen bir, biri olarak mutlu olurum. Ya bir de doktorluğu sevdiğini düşünsene. Ya insanları tedavi etmeyi seviyorsun ve insanlar bunun karşılığında mutlu oluyor. Böyle bir şey yani. İkinci olarak, bak bu saygınlık gerçekten çok önemli. İkinci olarak diyelim ki doktorluğu yaptın abi. Doktorluktan şu an memnun değilsin. Nerede çalışıyorsun? Acil serviste çalışıyorsun. İnsanlar çok ajite, herkes sinirli, gergin ve sana karşı tavırları değişiyor. E değiştir mesleğini. Doktorluk o kadar geniş ki. Mesela ne yapabilirsin? Hiç hasta görmeyeceğin bir alana yönelebilirsin. Ki bunu son zamanlarda yapıyorlar mesela. Ne yapıyorlar? TUS birincisi bu sene patoloji tercih etti. Patolojide hiç hasta görmezsin. Bu biyopsi falan alırlar ya, parça aldı derler. O parçaları baka, parçalara bakan doktor patoloji doktorudur. O da doktor. O da mesleğini gayet güzel icra edebilir. Ha, oraya geçebilirsin istersen. Ha, hiç mi istemiyorsun abi? Yurt dışına gidebilirsin. Senin mesleğin çok değerli bir meslek yani. Bu mesleği yapmayı istiyorsan tercih et. Ha, Türkiye'de yapmayabilirsin. Ya da ne bileyim hasta bakmayabilirsin. Diyelim ki tercih ettin. TUS sınavı diye bir şey var. O da zor. Girmek mi istemiyorsun? Girme. Acilde çalışmak zorunda değilsin. Git T S M'de çalış. T S M'de de hastaya bakmayabiliyorsun. Hani bu doktorluk öyle bir meslek ki sadece hastayla karşı karşıya kalmıyorsun. Bir sürü alanı var. Dahiliyesi var, genel cerrahi var, ameliyathaneye girersin, polikliniğe girersin, dışarıda gezebilirsin, ev doktoru olabilirsin. Türlü türlü alanın var. Ha, bunların hiçbirini mi istemiyorsun abi? Yurt dışına gidip, ben bir doktorda görmüştüm mesela, alternatif tıpçı var ya. Bu televizyonlarda gezen var ya mesela, diyorlar ki yok şu bitki faydalı, yok şu bitki faydalı, hacamat fa- şey. Ya o kadar çok alanı var ki abi, istersen yapabilirsin. Ya hiçbirini hala yapmak istemiyorsun. Git araştırma yap abi, bilim adamı ol. En büyük fırsat bilim üretebiliyorsun ya. Öyle değil mi? Ben doktorluk istemiyordum ama ben, benim istediğim meslek de genetik mühendisliğiydi. Çok yakın bir alan. Onun için çok mutsuz değilim açıkçası. Bilim üretmek istiyorum. Ben mesela bu acilde uğraştığım dönemlerde ya acaba bir şeye faydalı olabilir miyim? Bir şey üretebilir miyim? Şeylerini düşünüyorum hala. Başka bir meslek yapsaydım belki düşünemeyecektim şu an Türkiye'de. Bilmiyorum işte, durum biraz farklı. Üçüncü olarak, hani bu sizi çok etkileyecek mi bilmiyorum. Ama doktorluk mesleğini seviyorsanız ve vazgeçmeniz için bir sürü sebep varken bence hala vazgeçmeyin. Çünkü şöyle düşünün, insan vücudunu tanıyorsun abi. Kendi vücudunu tanıyorsun ya. Ya bu el nasıl çalışır, niye çalışır? Şuradan bir sinir kesildiği zaman ben niye bunu hissetmiyorum mesela?
Ka- beyin nasıl çalışıyor? Şu an ben bunları konuşurken böyle otomatik olarak konuşuyorum. Bazen hızlanıyorum, bazen yavaşlıyorum. Niye oluyor bunlar mesela? Bisiklet sürerken neden düşünmüyorum, araba kullanırken? Biraz içine girdikçe türlü türlü şeyler öğreniyorsun. Mesela vücutta bir hormon azalınca senin tüm dengen değişiyor. Acaba neden değişiyor? Bu bir açısı. Tamam bak, bilimi seven taraf bu. Bir de gerçek hayata bakalım abi. Kendi vücudunu biliyorsun. Allah göstermesin, yarın annene önünde bir şey olsa anneni kurtarabilirsin. En kötü ihtimal. Belki ileride doktor olmadığın için seviyorsun ama doktor olmadığın için Allah göstermesin kurtaramayacaksın bir sevdiğini ve üzüleceksin. Beşinci, dördüncü, bu dördüncü maddem. Dördüncü maddem maaşlar. Maaşlar iç açıcı değil açıkçası. Tamam yani. Olabilir abi. Şu an Türkiye'de herkesin maaşları çok kötü. Hiç kimse alamıyor hiç alabileceği şeyi. Enflasyon o kadar yükseldi ki. Bu doktoru da vurdu. Yalan yok yani. Doktor zaten önceden beri vurulan bir şeydi. Hani döner, bu üçlü şey var ya, üçlü, üçlü sistemde döner sermaye hiçbir zaman artmıyordu. Sadece yıldan yıla, iki yıldan bir, artık ben tam ayrıntısını bilmiyorum. Ama ben döner sermayenin arttığını duymuyordum açıkçası. Mesela son zamanlarda bir yüzde otuz art-, artırım yaptılar. Fakat normal memurların maaşları nasıl artar? Nasıl artar? Her Temmuz'da ve Ocak'ta enflasyon oranında artar. Döner artmadığı için maaşlarımız sürekli yıldan yıla azalıyordu. Tamam, azalıyordu. Ama bunun artma olayı, ben artık inanıyorum yani, inanmak zorundayım. Umut ediyorum. İnşallah maaşlarımıza düzgün bir artırım gelecek. Ve doktorlar buradan iyi bir şey yapacak. Diyelim ki artırım gelmedi. Abi sen bu mesleği maaş için yapıyorsan bir yanlış bir meslek seçtin zaten. Ya maaş için yapılmayacak bir meslek. Öyle değil mi? Para kazanamıyorsun abi doktorlukta. Doktorlukta senin yükselebileceğin alan en fazla şuraya kadar yani. Bu da çok büyük özverili bir çaba gö-, gösterirsen olur. Ama daha fazla yükselmek istiyorsan bir mühendis ol. Git oradan para kazan abi. Paraya vurursun yani. Esnaf ol ya. Esnaflar nasıl kazanıyor bak şimdi. Esnaf bizden çok kazanıyor. E, ama maaş, maaşı az. Ya abim bu mesleği yapma o zaman. Maaşı azsa. Mesleği sev. Yine de maaş istiyorsan, tamam mı? Bak yine de maaş istiyorsan, bunu da kim için söylüyorum? Ben benim gibi artık meslekte olanlar için ya yurt dışına gidebilirsin. Yurt dışında daha fazla maaşlar veriyorlar sonuçta. Ben de zaten düşünüyorum, aklımda var. Mesela yurt dışına gidebilirim. Ya mesleğimin şu şeyi çok güzel. Ben bir başka bir meslek yapsaydım belki de yurt dışına gitme fırsatım olmayacaktı. Ama şu an böyle bir fırsatım var.
Yani sizden ricam şu, tıp fakültesini tercih edecekler ve tıp fakültesi okuyanlar. Abi mesleğinizi bırakmayın. Mesleğinizden vazgeçmeyin. Mesleğimiz hala çok saygın, çok güzel bir meslek. Maaşlarımız da hani bugün burada olmadı, yarın başka bir yerde. Daha düzgün paralar, daha saygın bir yere gidebilirsin. Ya keşke olsaydı, sağlıkta şiddet olmasaydı. Keşke diyorum bak, maaşlarımız çok güzel bir maaşlar olsaydı. Ne bileyim, böyle şu an karşılaştığımız sorunlar, malpraktis sorunu gibi sorunlarla uğraşmasaydık. Keşke sadece bilime adayabilseydik kendimizi. Ama durum böyle değil. E böyle değil diye vazgeçmek bize düşmez bence. Bize yakışmaz yani. Tercih etmeliyiz ve okumaya devam etmeliyiz. Umarım doğru bildiğiniz yoldan vazgeçmezsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.